Hiç kendine güvenerek bir anını hatırladığın, evet bu kesinlikle böyle oldu dediğin bir zaman oldu mu? Peki ya aslında bu olayın hiç yaşanmadığını öğrensen? Şaşırtıcı değil mi? Beynin sana hiç yaşanmamış bir şeyi yaşanmış gibi gösterebilir. Buna false memory yani yanlış hatıra deniyor. Şimdi hafızanın bu oyunlarını ve nedenlerini birlikte keşfedeceğiz. False memory nedir? Yanlış hatıra, senin hiç yaşamadığın bir olayı gerçekmiş gibi hatırlaman demektir. Mesela çocukken bir Luna Park'a gittiğini ve orada bir balon kazandığını hatırlıyorsun. Ama gerçekte böyle bir şey hiç yaşanmadı. İşte bu beyninin hikayeyi kendi kendine yaratmasından kaynaklanıyor. Hafızan boşlukları doldurmayı ve anlam yaratmayı sever. Bazen de bu süreçte sana gerçek olmayan anılar sunar. Yanlış hatıralar nasıl oluşur? Beynin bunu nasıl yapıyor? Bunun birkaç yolu var. Örneğin çevrendeki biri sana "Hatırlıyor musun? Şu olayı yaşamıştın" dediğinde beynin bunu kaydedip gerçek bir anı gibi işlemeye başlayabilir. Ya da bir şeyi defalarca hayal ettiğinde zamanla onu gerçekten yaşanmış gibi algılamaya başlarsın. Duyguların da bu süreçte çok etkili. Stresli veya yoğun bir anda beynin yaşananları çarpıtabilir ve gerçekte olmayan detaylar ekleyebilir. Şimdi kendine sor. Hafızan gerçekten güvenilir mi? Çünkü bilim insan hafızasının düşündüğünden daha yanılabilir olduğunu söylüyor. Sen bir olayı net bir şekilde hatırladığını düşünebilirsin. Ama bu mutlaka doğru olduğu anlamına gelmez. Hatta bu sadece senin hikayeyi yeniden yazmış olabileceğini gösterir. İlginç bir şekilde bu durum sadece seni değil, adalet sistemine bile etkiliyor. Bir mahkemede tanık olarak verdiğin ifade aslında beyninin sana oynadığı bir oyun olabilir. Peki bu yanlış hatıraları engelleyebilir misin? İlk adım, hafızanın her zaman mutlak doğruyu yansıtmadığını kabul etmektir. Bir olayı hatırlarken bu gerçekten yaşandı mı yoksa benim zihnim mi böyle kurguladı diye kendine sor. Ayrıca çevrendekilerin yorumlarına dikkat et. Başkalarının söyledikleri senin hatıralarını etkileyebilir. O yüzden kendi algına güven ve başkalarının etkisini en aza indirmeye çalış. Unutma, hafızan sadece yanılabilir bir sistem değil, aynı zamanda inanılmaz esnek bir araç. Zor bir anıyı zihninde yeniden şekillendirerek üzerindeki etkisini azaltabilirsin. Mesela geçmişte seni üzen bir olayı bugün daha farklı bir bakış açısıyla hatırlayarak onunla barışabilirsin. Bu hafızanın bir zayıflık değil, aslında bir güç olduğunu gösterir. Çünkü o sadece geçmişi değil, senin geleceğe bakışını da şekillendirir. Sonuç olarak hafızanın düşündüğün kadar güvenilir olmadığını bilmek seni güçsüz yapmaz. Aksine bu bilgiyle kendini daha iyi anlayabilir ve olaylara daha geniş bir perspektiften bakabilirsin. İnsanım insansın ve insanız. Buna yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Hafızan yanılabilir ya da bildiği şeyleri yanlış olarak sana aktarabilir ya da hayatını kötü yönde etkileyebilir. Ama aksine iyi yönde de etkileyebilir. Bunun farkında olup hafızanın aslında seni de yanıltabileceğini bilmek aslında yegane güçtür. Ve son olarak bunlar hayatın içinde olan şeyler.